Güzellikler Dünyası.
Paraf'ın katkılarıyla.
Herkese merhabalar. Ben Yunus Emre Akkor. Bugünkü tarifim 1539 yılında kayıtlara girmiş. Şehzade Beyazıt ve Şah Cihangir'in sünnet düğünü törenlerinde Edirne'de yapılan bu yemeğin ismi Ballı Mahmudiye. Tavukla yapılan bu yemek bal, kayısı ve bademle tatlanıyor. Gerçekten tadına hem şaşıracaksınız hem de yemelere doyamayacaksınız. Şimdi önce malzemeleri söyleyeceğim size. Tavuk göğsünü ve tavuk butunu kullanıyoruz. İkisi de kemiksiz. Öncesinde onları kuşbaşı halinde doğruyoruz ve kaynar suda yaklaşık 10 dakika kadar kaynatıyoruz. Kaynadıktan sonra suyunu süzüp tavukları ayırıyoruz. Şimdi tavukları ben de gördünüz burada kaynar suda kaynattım. Sonrasında da haşladım ve süzdüm. Ve şimdi artık yemeği yapmaya başlıyorum. Tencerem ocakta. Ocağın altını yakacağım ve içerisine tereyağını ilave edeceğim. Tereyağını ilave ediyorum. Önce bademleri kavuracağım. Neden önce bademleri kavuracağım? Bademin aromasının tereyağına geçmesini istiyorum. Bu arada tereyağı erirken de yavaş yavaş soğanları yemeklik doğrayacağım. Bu arada bademleri de yavaş yavaş eriyen tereyağının içerisine ilave ediyorum. Altını şimdi biraz kıstım. Birdenbire yağın yanmasını ve renginin değişmesini çok istemiyorum. O yüzden yavaş yavaş bademleri kavuruyorum. Şimdi yağımın rengi de çok değişmeden içerisine soğanları ilave ediyorum. Soğanları yemeklik doğramıştım. Bir orta boy kuru soğan kullandım. Onu da yavaşça kavrulan bademlerin içerisine ilave ediyorum. Soğan ve bademler de kavruldu. Şimdi üzerine haşladığım ve iri şekilde kuşbaşı doğradığım tavukları ilave ediyorum. Şimdi biraz da tavukları bu şekilde kavuracağım.
Şimdi tavuklar da güzelce kavruldu, görüyorsunuz. Kenarları böyle hafif kahverengileşti. Şimdi hemen üzerine kuru kayısı ilave edeceğim. Şimdi kuru kayısı bu yemeğin lezzet sırlarından bir tanesi. Bilmiyorum her yemeğe yakıştırır mısınız ama kuru kayısı gerçekten Ballı Mahmudiye'nin lezzet sırrı diyebilirim. Tabii bir de en son üzerine atacağım. Balla yemek çok daha lezzetli hale gelecek. Kuru kayısıları böyle ortadan ikiye böldüm. İlave ediyorum içerisine. Biraz daha ilave edeceğim. Kuru kayısılarla da biraz kavuracağım. Bu arada hemen üzerine kuru üzümü de ilave ediyorum. Bu arada da yemeği lezzetlendirmek için kuru kayısı, kuru üzüm, bal, diğer tarafta badem kullandım. Bazı yemeklerde dolmalık fıstık, şam fıstığı birçok malzeme kullanılıyor. O dönemlerde bunun sebebi şu. Günümüzde yeşil biberi, patatesi, domatesi, salçayı kenara çıkarsak birçoğumuz yemek yapmakta zorlanırız. İşte onların olmadığı dönemlerde yemekleri çeşitlendirmek için aşçıbaşları böyle yöntemler bulmuşlar. Hem kuru meyveleri, hem taze meyveleri, hem de kuru yemişleri yemeklerin içerisine ilave etmişler. Şimdi kayısı ve üzüm de güzelce kavruldu. Artık yavaş yavaş sona geliyoruz. Şimdi yemeğin altını kapatıyorum. Kapatırken üzerine balını ilave ediyorum. Balın da bu yemeğe verdiği lezzete sizler de yapıp tattığınızda şaşıracaksınız. Hemen üzerine bir limonun suyunu sıkmıştım. Onu ilave ediyorum. Ve biraz dereotu doğrayacağım. Şimdi dereotunu da üzerine ilave ediyorum. Ve son olarak tarçın, karabiber. Ben tavuğu biraz tuzlu suda haşlamıştım ama gene her ihtimalle biraz da tuzunu ilave ediyorum. Hepsini karıştıracağım ve yemeğimi servis edeceğim. Yemeğim hazır. Şimdi servis edeceğim. 1539 yılında Edirne'de kayda giren, tarihten gelen lezzet olan Ballı Mahmudiyem hazır. Eminim bu farklı tarifi deneyip tattığınızda evde sık sık yapmaya başlayacaksınız. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki tarifte görüşünceye dek hoşça kalın.
Güzellikler Dünyası.
Paraf'ın katkılarıyla.